Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle görme engellilerin nasıl asansör kullandığına dair bir video çekmek istiyorum. Öncelikle asansörümüzü çağırdık. 3. kattayız. Asansörümüze girip burada kabartma tuşlar var. Mesela burası 4, burası 2, burası 0 gibi. 0'a basıp aşağıya iniyoruz. Şimdi bir asansörün erişilebilir, yani görme engelliler için erişilebilir olmasını nasıl anlıyoruz diyecek olursanız, öncelikle sesli yanıt sistemi olması lazım. Yani kaçıncı kata geldiğimizi söylemesi lazım. Bir diğeri de içinde Braille alfabesi olan harflerin olması gerekiyor. Şu an zemin kata geldik. 0. kat. Tekrar 3. kata çıkacağız. Evet. 3. katı buluyoruz. Burası 3. Bastık. Tekrar şu an 3. kata çıkıyoruz. Asansörümüz biraz yavaş. O yüzden gidiyoruz. Görüşürüz. Başka çekmemi istediğiniz video varsa lütfen söyleyin.